Hangisidir gerçek olan yaralı bir aslında yine yalnız kaldım, o da bir vefasızmış. Gözükmüyor yalanlardan, hangisidir gerçek olan? Yaralı bir kalp ortada, bileklerde kanlar usta. Yürüdüm bu yollarda, hiç olmamış aslında. Yine yalnız kaldım, o da bir vefasızmış.
Sen bir vefasızsın evet, yazmanın anlamı yok ki. Gözle görmez kulak duymaz, gittin işte can dayanmaz. İstediğim mutlu yuva, yuva yıkmak değildi ki. Senle koyun koyuna uyumak benim hedefimdi. Hiçbir şeyi başaramadığım gibi bu da bitti. Sana göre ben suçluyum değil mi sevgili? Hakkım helal, görüşmek üzere. Senle cennette, cehennemin ateşi yakacak beni son gecemde.
Gözükmüyor yalanlardan, hangisidir gerçek olan? Yaralı bir kalp ortada, bileklerde kanlar usta. Yürüdüm bu yollarda, hiç olmamış aslında. Yine yalnız kaldım, o da bir vefasızmış.
Tamam kabul ettim artık, yanımda olamazsın. Tamam eyvallah dedim, bana sarılamazsın. Gözlerimin rengini unutmuşsun be sevdalım. Ben söyleyeyim siyah renkte, sen gittin gideli. Senin gözlerinse artık bir başka parlıyor. Dudaklarına bakmazdım, şimdi kimler öpüyor? Tutmak istedim elinden, hayat arkadaşım. Gelmedin ki sen benimle, kalem oldu sırdaşım.
Gözükmüyor yalanlardan, hangisidir gerçek olan? Yaralı bir kalp ortada, bileklerde kanlar usta. Yürüdüm bu yollarda, hiç olmamış aslında. Yine yalnız kaldım, o da bir vefasızmış.
Isyanqar yirmi altı Feat Slower Riva iki bin on bir Eskişehir.